Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Tam şu anda neler hissediyor açılımıyla karşınızdayım. Başlamadan önce kanalımın daimi abone ve izleyicilerine, beğeni ve yorumlarla destek olarak kanalım ve videoların devamının gelmesini sağlayan herkese, en az yüz yorum kampanyasına katılıp hiç değilse emoji bırakan, beğen tuşuna basmadan geçmeyen bütün arkadaşlara verdikleri emeklerden dolayı teşekkür etmek istiyorum. İyi ki varsınız diyorum arkadaşlar. Tabii yine her zaman olduğu üzere bunların kolektif açılımlar olduğunu da unutmadan dinlemenizi rica edeceğim. Şimdi bakalım bakalım. Tam şu anda neler hissediyor? Tam şu anda neler hissediyor? Evet, kılıç dokuzlusuyla endişeli bir ruh halinde olduğunu görüyoruz karşınızdaki kişinin. Geçmişiniz varsa zaten bu geçmişle ilgili size yaptıklarından dolayı çok büyük bir pişmanlık ve vicdan azabında olabilir arkadaşlar. Hayır, geçmişimiz yok, biz henüz başlamadık diyorsanız kafaya taktığı bir şeyler var. Ve bu kafaya taktığı şeyler sizinle ilgili hareket etmesinde bir e, korku enerjisine sebep oluyor gibi gözüküyor. Hani sanki geceleri bir sağa dönüyor, bir sola dönüyor. Ne yapacağım, ne edeceğim? Adım atsam mı, atmasam mı? Ama atarsam şöyle olur. Beni kabul eder mi ki? Belki bana karşı duyguları yok. Bakın bunları çoğaltabiliriz. Ya da işte benim param yok ki, işim yok ki e, şekilde böyle bir e, dediğim gibi endişeli bir e, kaygı bozukluğu çeken ruh halinde. İkinci karta bakalım. Evet, bakar mısınız? Büyük arkana A ile birlikte. Zaten kılıç dokuzu hep bir gece enerjisidir. Yatakta yatar kişi ve ay da zaten biliyorsunuz malumunuz gece çıkar arkadaşlar. Ve dokuza on sekiz katlar olarak baktığımız zaman. Dolayısıyla bakın karşınızdaki kişi korkular, endişeler, gelgitler, ne yapacağını tam olarak bilememe, kestirememe ya da işin sonucunun nereye varacağını kestirememe gibi bir durum içerisinde. Hemen yardımcılara bakalım. Tam şu anda neler hissediyor?
Bakın, sizi ruh eşi olarak görüyor. Derin bir bağ hissediyor. Diğer yarısı olarak görüyor. Ama aynı zamanda burada şunu sorguluyor olabilir. Acaba ikimiz de aynı pencereden mi hayata bakıyoruz? Ya da hadi ben ona karşı ruh eşi hissediyorum. Bakalım o bana karşı hissediyor mu? Ya da işte geçmişiniz varsa tamam ruh eşi hissediyorum ama ya beni affetmediyse? Her halükarda evet ruh olarak bir elmanın diğer yarısısınız ama hayata bakışta ya da birlikte olup olmamanızda, kimileri belki de yasak aşk gözüyle bakıyor olabilir. Kiminizin arasında öyle bir dinamik olabilir. Ee, evet derin bir ruh eşi bağlantısı ama aynı zamanda gelgitler, korkular ya da pişmanlıklar var bu kişide arkadaşlar. İkinci yardımcıya bakalım. Sanki böyle bir horizonda diyecektim. Ufka baktığında arkadaşlar böyle parlak bir şeyler arayışı içerisinde ve bakın yine arkasında ay var. Ama sanki ufka baktığında şu an için tam böyle yüksek motivasyonlu bir parlak bir gelecek, parlak bir şey göremiyor sanki, bir e, durum göremiyor ikinizle ilgili. Bunun arayışı içerisinde ama bunu başlatacak, bakın etrafında kelebekler var, değişim ve dönüşümü getirecek. Şu ay enerjisinden böyle bir ay enerjisine geçecek. Ayı olumluya çevirecek. Dediğim gibi ufka bakıyor, böyle bir acaba olur mu olmaz mı ama sanki şu an için tam olarak buraya iyimser bakamıyor. Kendine göre belli sebeplerden dolayı. Zihnine bakalım neler düşünüyor. Zihni çok dolu arkadaşlar. Değnek onlusu kartıyla beraber. Taşıyamayacağı ya da taşımakta zorlandığı bir baskı, yük, bir şeyleri kafaya takma e, durumu içerisinde kendi zihni sürekli çalışıyor. Sanki düşünceler artık böyle bir ağırlık yapmış. Hani yeter artık düşünme, beni yorma gibilerinden zihni. Değnek, ay tılsım sekizlisi. Çok fazla çalıştırıyor kafayı. Ha, bu arada bakın sizin dışınızda da bu kişinin hayatta iş, para, eğitim, kariyer hayatı ile ilgili kıtlık, arayış, çok fazla çalışma, fazla mesai, kendini ispatlama, yetersizlik duygusunu tatmin etmeyle ilgili hırsları, hedefleri veya hayatında hissettiği boşlukları olabilir, doldurmaya çalıştığı. Ve buradaki enerjileri de dolaylı yollardan da olsa aynı zamanda size yansıyor olabilir. İkinizin arasındaki duruma. Ama genel itibariyle bakacak olursak sanki çok fazla çalışıyor, çok fazla bitkin, bir enerjisi var. Özellikle zihni size dair çok fazlasıyla bir şeyleri sürekli evirip çeviriyor sanki arkadaşlar. Sanki böyle bir, nasıl söyleyeyim, ortak noktanız olup olmadığı ile bir kere şimdi iş, para, eğitim, kariyer ve size yansıyorsa zaten arkadaşlar, sizinle ilgili kafasını çok fazlasıyla çalıştırmasının ekstrası olarak, buna artı olarak bir de üstüne üstlük böyle bir enerjiden dolayı sizinle ilgili kafasını çok çalıştırıyorsa burada gerçekten sınırlarını zorlayan bir durum içerisinde olabilir. Çok fazlasıyla tırnak içerisinde eğilip bükülmek zorunda kaldığı, faturalara yetişmek zorunda kaldığı, işleri yetiştirmek zorunda kaldığı, iş aramak için kırk takla attığı bir süreçten geçiyor olabilir. Küçük bir kısmı ama genel itibariyle bakacak olursak, çünkü burada bu enerjinin çıkmasının sebebi önemli olan size yansıyan enerji olmasından dolayı. Zihni sürekli, çünkü zihin ve akıl kısmı arkadaşlar burası çalışıyor bu kişinin. Ve şöyle yapıyor olabilir. Bir şeyleri anlayışla karşılamak, bir şeyleri e, tabuları yıkmak, korkuları yıkmak, daha hoşgörülü olmak, daha esnek olmak konusunda, uzlaşmak konusunda ikinizle ilgili biraz böyle bir e, zorlanıyorum enerjisinde olabilir arkadaşlar. Yani sadece örnek vereceğim, lütfen örneğe takılmayın. Ya onu anlamaya çalışıyorum ama benden illa şunu istiyor. Bir türlü anlayamıyorum onu. Ve bu şartlar beni zorluyor, böyle beklentileri. Ve ben bu uyum sağlayabilir miyim, sağlayamaz mıyım bilemiyorum mesela. Anlatabiliyor muyum? Sanki böyle bir e, sürekli bunu çalıştıran ama e, bu konuda kırılgan bir direniş sergileyen, tam olarak tırnak içerisinde eğilip bükülme konusunda kendini rahat hissetmeyen bir durumda bu kişi. İşte ilk kim adım atacak ya da hep ben adım atıyorum, hep benden bekliyor e, gibi gibi kendine göre bir düşüncesi olabilir. Güven problemi yaşıyor olabilir arkadaşlar. Şimdi güven probleminden kasıt illa işte size işte güvenmiyor, siz bir şeyler karıştırıyorsunuz, ondan şüpheleniyor değil. Ki kimileri evet çok kıskanç olabilir, gerçekten çok e, güvensiz insanlar olabilir ve bu konu ilişkiler konusunda, karşı cinse güvenmek konusunda evet zorluk yaşayanlar olabilir. Ama aynı zamanda da genel itibariyle hem size ama hem de ilişkiye güven duymak, evet olabilir. Evet aslında bunu demek istememiştir. Evet aslında iyi niyetlidir konusunda tam anlamıyla esnek olamıyor sanki bu kişinin zihni. Şu an için arkadaşlar. Öyle bir durumda. Bir şeylere saplanıp kalmış olabilir mesela.
Peki nasıl davranıyor sizinle ilgili şu anda? Çok yavaş ilerleyen bir şövalye şeklinde, çok fazlasıyla önünü ardını düşünen bir enerjide arkadaşlar. Kılı kırk yaran bir enerjide. Ve o kupa sekizlisiyle aradaki mesafeleri kapatmak konusunda şu an için dediğim gibi hareket ediyor mu etmiyor mu doğru düzgün anlaşılmayan bir durumda. Oldukça mesafe koymuş, e, iletişimsiz belki ya da halihazırda olan zaten mesafeleri kapatmak için şu an için yani çok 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 yavaş gram milim ilerleyen mesafeli bir yaklaşımı olabilir bu kişinin. Evet ve şu anda sizinle ilgili duygularını gizliyor. Bakın, bir sır vaziyetinde bunları tutuyor. Bunlarla ilgili konuşmuyor. Uzaktan seviyor diyebiliriz. Uzaktan hayranlık duyuyor, ola, duyuyor diyebiliriz. Ee, önünüze çıkmakla ilgili utananlar, çekinenler olabilir. Ama genel itibariyle duygularını saklayan, uzak duran bir durumda. Çünkü zaten ruh eşi olarak gördüğünü söylemiştik. Ve belki de acaba başka bir ilişkiye başlasam mı diye de düşünen bir halde arkadaşlar bu kişi. Ama böyle bir ihtimal olsa bile etrafında potansiyel, bunu duymanızı da aynı zamanda istemiyor. Ama böyle bir değerlendirme sürecinden geçenler olabilir. Size baktığında ne görüyor? Kılıç onlusuyla hayal kırıklığına uğramış birini görüyor arkadaşlar. Üzgün birini görüyor. Ya da karşı taraftan beklentilerini tam anlamıyla alamamış bir kişinin yılgınlığını görüyor sizde. Bunun farkında olabilir. Büyük arkanlı sihirbazla ama aynı zamanda ya bunu göstermemeye çalıştığınızı düşünüyor ya da evet bir zamanlar acı çekiyordunuz ama şimdi mucizevi bir şekilde ayağa kalktınız ve yeniden başladınız. Ya dediğim gibi bunu imaj olarak yansıtmaya çalıştığınızı düşünüyor. Aslında ben onu kırdım ama sanki hiç kırılmamış gibi davranmaya çalışıyor. Sanki artık beni unutmuş gibi davranmaya çalışıyor diyenler olabileceği gibi, evet ben onu kırdım ki hiç başlamamış olsa bile bu ilişki ya da benim tarafımdan evet bir hayal kırıklığıyla karşılaştı. Ee, ama bir baktım dün üzgündü ama bugün hayatına devam ediyor bile şeklinde bir gözlemi olabilir size dair.
Oo, hatta belki de onu kandırdığınızı düşünüyor arkadaşlar. Hatta belki de hayatınıza çoktan birini aldığınızı düşünüyor. Evet. Size baktığında bunu görüyor arkadaşlar. Kendi paranoyakça çıkarımı olabilir. Instagram'ınıza girmiştir. Orada biriyle resminizi görmüştür. Olmadığı halde arkadaşınızı sevgiliniz zannetmiştir. Ya da dedim ya bazı insanlar çok güvensiz olur vesaire vesaire demiştim hatırlarsanız. Ya da öyle bir enerjisi olabilir arkadaşlar. Evet. Bir şekilde ya da göründüğünüz gibi olmadığınız, az önce dedim ya, kılıç onlusu kartı aslında hissettiğiniz halde imaj olarak onu kandırmaya çalıştığınızı, acımadı ki şeklinde davranmaya çalıştığınızı gözlemleriniz de olabilir. Bu kartı çekmeden önce de söylemiştim hatırlarsanız, öyle bir olasılığı. Ya dediğim gibi imaj olarak yıkılmadım, ayaktayım imajı veriyorsunuz, vermeye çalışıyorsunuz. Aslında canınız acımış, acıyor. Ya da e, evet, e, bir zamanlar canınız acımıştı ama şimdi çoktan kalktınız ayağa ve hatta belki de hayatınıza birini aldınız. Böyle bir çıkarım var size dair. Evet ve ona bir bariyer koyduğunuzu düşünüyor. Ona bir engel enerjisi koyduğunuzu, onu yanınıza yaklaştırmadığınızı, çoktan ondan uzak duran bir tavrınız olduğunu düşünüyor. Peki bu kişinin bu ilişkiyle ilgili istekleri ne şu an için? Kupa dörtlüsü. Büyük Arkana Adalet. Şu anda arkadaşlar bir kere sizden bir teklif, hatta bir özür bekleyenler olabilir. Öncelikle onu söylemem lazım. Hele hele onu hata yaptığınızı düşünenler varsa eğer kendi çapında. Ama genel itibariyle şu an için dengede kalmaya çalışan, kendi iç dünyasında bir denge sağlamaya çalışan, bu aşkla ilgili zaten kaçtı fırsat ya da zaten şu vardı bu vardı diye e, uzak durmayı tercih edip kendi iç dünyasında dediğim gibi denge sağlamaya çalışan bir enerjisi var gibi. Ya da e, çok küçük bir kısmınız için gerçekten hayatınıza birini aldığınızı ya da işte ne bileyim onu tırnak içerisinde aldattığınızı ya da vesaire düşünenler de varsa bununla ilgili sanki sizden bir şeyler bekliyor.
Çünkü neden biliyor musunuz? Şu an için bu kişi bir tiyatro oynamayı seviyor. Birazcık kaostan beslenen bir hali olabilir. Dramatikleştiği bir ruhsal dönemden geçtiği bir süreçte olabilir bu. Bazı insanlar böyle işte bir şeye inanırlar. Halbuki o gerçek değildir. Ama ona belki de içten içe bilse bile ona inanmayı tercih ederler. Gel gitten hoşlanırlar. Çekişmelerden, kavgalardan, acıdan hoşlanırlar ya. Öyle bir süreçten de geçiyor olabilir bu kişi. Şu an için biraz böyle bir ya suçlayıcı ya trip atıcı, öyle bir enerjisi de olabilir. Böyle bir durumda bu kişi arkadaşlar. Hani suçluluk hissettirmeye çalışan. Evet ve bunun, bu gayretin, şu kollarını kavuşturup oturduğu gayretin kendine ödül vereceğini, pozitif anlamda geri döneceğini bekliyor olabilir bu ilişkiyle ilgili. Hatta belki de kendi hataları ve pişmanlıkları varken sanki siz hata yapmışsınız gibi size bunu hissettirip kazanım sağlamaya çalışıyor olabilir arkadaşlar. Şu an için böyle bir psikolojide gibi. Son sıra peki şu an için tarotun size tavsiyesi ne bu kişiyle ilgili? O nasıl davranıyorsa sen de öyle davran. Sana nasıl e, davranıyorsa öyle karşılık ver. Konuşmaksa konuşmak, gerekirse açık konuşmak, dürüst konuşmak. Hayır, yok ya kırılmadım ki değil de evet sen de beni kırdın, sen de bana burada hata yaptın. Eğer böyle bir iletişimle gelirse e, sen de belki gardını al. Anlatabiliyor muyum? Aynı şekilde karşılık ver diyor. Seni ya da suçlamaya mı çalışıyor aranızda diyalog olanlar için? Sen de kendini savun gibi bir tavsiye. Beklet onu. Görmezden gel. Üsteleme, peşinden koşma. O nasıl e, hırçın ya da kavgacı ya da sert ya da uzlaşmacısız en azından gözüküyorsa, kupa sekizisi vardı zaten arkadaşlar. Sen de o şekilde yaklaş, kendine karşı da dürüst ol diyor şu an için kartlar sana. Bakın bu şu an içinki enerjiler. Buradaki kolektifin enerjileri size uymuyorsa lütfen zorla uydurmaya çalışmayın. Evet ve diyor ki hem aklınla hem de ruhunun birleştiği bir birliktelik ara. Yani sadece bu kişiyle ilgili duyguların harekete geçme, hareket, e, hem duygularının hem de ama mantığını da göz ardı etmediğin bir bakış açısıyla aranızdaki duruma yaklaş diyor kartlar sevgili arkadaşlar. Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.